Ulan moralim de fena bozuk. Öylece duruyoruz buralarda. Ne yapsam bilmiyorum ki. Ulan bu soğukta bu çocuklar da burada oynuyor. Kafayı yemişler herhalde. Onların da işi gücü yok ki. Okulda tatil. Ne yapsınlar? Ulan bir şey yapmalıyım ama ne yapmalıyım? Burada böyle kös kös durup camdan balkondan mı bakacağım ben? Bıktım usandım zaten artık. Artık bir yerlere gitmeliyim ama nereye? Havada bok gibi anasını satayım, şuraya bak. Gri, puslu. Tam içi ürperten bir hava. Ama başka bir şeyler olmalı. Aslında şey yapabilirim. Geçen gitmek isteyip de gidemediğim yer. Neydi adı? Sechs Seen Platte. Evet. Oraya gitmeliyim. Hadi gidelim.
Huzur, öyle değil mi? Siz burayı bir de yazın görün. Ha diyeceksiniz şimdi gördün mü? Yok, görmedim ama hayal ediyorum. Burası Sechs Seen Platte diye bir göl. O kadar güzel bir yer ki insanlar burada koşu yapıyorlar. Böyle park var. Parkta takılıyorlar. Bisiklete biniyorlar. Ve hava şu anda çok soğuk olmasına rağmen rağbet de var. Almanlar yaşamayı biliyor aslında. Bu yüzden onlar bu kadar uzun süre yaşıyorlar. Herhalde genç nesil olmaz. İstemiyorlar ki. Buradaki yaşlılar gençler gibi yaşamaya çalışıyorlar. Yani geçmişlerinden pek bir ödün vermeden. Yani ilerlemiş olan yaşlarını pek dikkate almıyorlar. Gençler gibi giyiniyorlar. Gençlerin yaptığını yapıyorlar. Kısacası yaşamayı biliyorlar. Zannedersem bu yüzden bu kadar uzun ömürlüler. Almanya'da yeşil çok fazla var gerçekten de. Onlardan bir tanesi de burası. Hani olur da buraya gelirseniz buraya mutlaka uğrayın. Eşsiz bir doğası var. Hadi biraz daha gezelim. Burası bir ev değil. Korunaklı bir bisiklet yeri. Öyle zannediyorum ki insanlar buraya geldiklerinde ya bisikletlerini buraya bırakıp gidiyorlar ya da bir süre gezdikten sonra yağmurdan falan korunması için. Tabii farz misal bu. Ama akıllıca bir şey ve burası çok güzel gerçekten de korunaklı. Hadi gidelim.
Buradan çıkış yapılıyor. Giriş yapılamıyor. Nereye? Buradan da çıkış yapılıyor. Giriş yapılamıyor. Vallahi baktım dünya herkese kapalı. Ben de çıkayım dünyaya açılayım dedim. Evde otur otur nereye kadar? Vallahi haritadan birkaç yer daha buldum. Oralara da gideceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi burada belirli yerler çok fazla yakın değiller birbirlerine. Bu yüzden belli başlı günler içinde olması lazım. Ama olmayacak değil.
Dankeschön. Dankeschön.
Gördüğünüz gibi gençler her şekilde burada. Almanlar böyle yaşıyor. Yani hele hele yaşlılar kesinlikle evlere kapanmış değiller. Böyle yerlerde de. Biraz daha gezelim sonra gideceğim. Hadi bakalım.
Valla ben buraya bir günde yazın gelmek istiyorum. Tabii şu anda güzel ama yazın biraz daha yeşil olur. Şu an biraz gri ortalık. Yine de fena bir gezi olmadı. Biraz uzun bir video olacak gibi geliyor bana. Ama sıkılmadan izlerseniz beni de çok mutlu edersiniz. En azından bir farkındalık yaratmış olurum. <sighs> Valla dünyayı şöyle global bir şekilde sarmış olan virüs belasından sıyrılmak için şöyle bir anı yaşamak istedim. Yoksa kapalı cezaevinde gibi hissediyorum kendimi. İstediğim zaman çıkabiliyorum ama gidecek yer de yok. Daha önce gittiğim kafeler vardı. En azından orada birkaç kişiyle tanışmıştım. Onlarla irtibatım vardı. Şimdi onlarla da irtibatım kesildi. Telefonlarını almak aklıma gelmedi açıkçası. Onları sürekli orada gördüğüm için. Tamamıyla yalnız hissediyorum kendimi burada. Ama atlatacağız bunu, buna da eminim. Umuyorum ki bu virüs olayı bir an evvel hafifler ya da ortadan kalkar da hayat eskisi gibi bir düzene girer. Yoksa hakikaten burada her geçen gün yasaklar ekleniyor. Yani sadece marketler çalışıyor, öyle söyleyeyim. Onun yerine fast food yerleri, restoranlar, kafe, bar, ondan sonra ya dışarıda insan bile yok. Anlıyor musunuz? Hani dışarıda çıktığında şöyle görebileceğin insan bile yok. Birkaç tane sadece özel dışarıya çıkan insanlar var. Onlar da işini görüp hemen eve dönüyorlar. İnsan kendini burada yalnız hissediyor. Umarım ki bir an evvel bu virüs olayı ortadan kalkar da bu 30 gün süreyle kapalı olan yerler erken bir şekilde açılır. Yoksa hem dünya ekonomisi hem de Normal bir sosyal yaşam tamamıyla ortadan kalkar. Zaten Almanya'da sosyal yaşam o kadar az ki böyle bu şekilde daha da eve kapanarak insanlar belli bir eve kapanma alışkanlığı ediniyor kendine. Zannetmeyin ki bu izler kolay kolay silinmez. Yani virüs tamamen kalktı deseler bile elbette ki bu belli bir süreç olacak. Belli bir süreç bunu etken haline getirecek. Çünkü insanlar virüs kalktı deyip de hemen hurra diye dışarı atmazlar kendilerini. Temkinli yaklaşırlar. Bu yüzden en azından 1-2 yıllık bir süreç bu. Çünkü dünyanın gördüğü en kötü bir, yani şu son 100 yılda en kötü veba tarzı virüs bu. Ve duyduğuma göre hani şimdi bu virüse yakalanıp da iyileşenler de tekrar yakalanma ihtimalleri de var. Bu yüzden gerçekten çok dikkatli olmak lazım. Yani insanları görüyorum, birebir ilişkilerden o kadar sakınıyorlar ki karı kocalar bile bazen hani el ele tutuşmadan yürüyorlar. Bu kadar mı kötü bilmiyorum ama umarım <sighs> bir an evvel geçer, temennim bu. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni atın. O beğeni atan elleriniz dert görmesin. Bu bana şevk verir. Daha fazla bir şeyler yapma isteği verir. Yoksa hani çok bir beklentim yok benim ama söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Videoyu ben burada bitireceğim. Biraz uzun bir video oldu biliyorum. Farkındayım ama mekan güzel. Ne kadar sığdırayım. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.